Merhaba, Meltem'in Gözünden serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün size hem kahkaha attıran hem de düşündüren romantik komediyle dramın iç içe geçtiği bir filmden bahsedeceğim. Benden Bu Kadar. Bu film insana aslında en sıradan görünen hayatların bile ne kadar derin olabileceğini hatırlatıyor. Bana göre filmin asıl gücü sert ve huysuz bir karakterin bile sevgiyle dönüşebileceğini göstermesinde. Benden Bu Kadar romantik komedi ve dram türünün çok başarılı bir örneği. Film hem ilişkilerin zorluklarını hem de bireysel yalnızlığı eğlenceli bir dille anlatıyor. Ama sadece güldüren bir film değil. İzlerken kalbinizin burkulduğu, hatta gözlerinizin dolduğu anlar da oluyor. Film bin dokuz yüz doksan yedi yılında vizyona girdi. Başrollerde gerçekten unutulmaz oyuncular var. Jack Nicholson, Melvin Udall rolünde. Takıntıları olan, huysuz ama çok derin bir karakter. Helen Hunt, Carol rolünde. Güçlü, kırılgan ama sevgi dolu bir kadın. Greg Kinnear, Simon rolünde. Sanatçı ruhlu, hayatın zorluklarıyla mücadele eden bir karakter. Oyuncu kadrosu filmi çok daha güçlü bir hale getiriyor. Filmin yönetmeni James L. Brooks. Brooks, karakter odaklı hikayeleriyle bilinen bir yönetmen. Daha önce Sevgi Sözcükleri gibi ödüllü bir filme de imza atmıştı. Onun en büyük başarısı karakterleri hem gerçekçi hem de empatik bir şekilde izleyiciye sunabilmesi. Film bin dokuz yüz doksanların Amerika'sında geçiyor. Toplumun farklı kesimlerinden insanların yollarının kesişmesiyle ortaya çıkan ön yargılar, yalnızlık ve sevgi arayışı merkeze alınmış. Melvin'in obsesif kompulsif davranışları, Simon'ın sanatçı kişiliği ve Carol'ın hayat mücadelesi aslında dönemin toplumsal çeşitliliğini de yansıtıyor. Şimdi karakterlere biraz daha yakından bakalım. Melvin sert, huysuz, kuralları olan bir yazar ama kalbinin derinlerinde aslında çok kırılgan. Carol, oğluyla hayat mücadelesi veren güçlü bir anne. Melvin'in dünyasını değiştiren kişi. Simon, hassas, sanatçı ruhlu bir karakter. Hikayeye hem drama hem de umut katıyor. Bu üç karakterin yolları kesiştiğinde ortaya çok etkileyici bir hikaye çıkıyor. Film, Melvin'in takıntılı ve yalnız hayatıyla başlıyor. Her gün aynı rutini yaşayan, insanlara tahammül edemeyen bir adam düşünün. Ama Carol ve Simon hayatına girince işler değişmeye başlıyor. Melvin'in huysuzluğu yavaş yavaş yerini dönüşüme bırakıyor. Carol ise kendi içinde büyük bir cesaret ve umut buluyor. Simon'ın hikayesi de bu yolculuğa bambaşka bir derinlik katıyor. Şimdi biraz da film hakkında kendi yorumumu paylaşayım. Bence filmin en güçlü yanı karakterlerin çok gerçekçi olması. Jack Nicholson'ın oyunculuğu öyle güçlü ki Melvin'in huysuzluğuna kızarken aynı anda ona üzülebiliyorsunuz. Helen Hunt ise Carol karakterine o kadar sıcaklık katıyor ki izlerken işte gerçek bir anne sevgisi diyorsunuz.
Ama filmin zayıf yönü yer yer uzun süren sahneleri olabilir. Bazen hikayenin temposu düşüyor ve izleyiciyi bekletiyor. Yine de bu karakterlerin derinliğini görmek için verilen bir ödün bence. Yani kısacası hem eğlenceli hem de çok duygusal bir yolculuk. Jack Nicholson kesinlikle efsane bir performans sergiliyor. Melvin karakterini hem itici hem de sevilebilir bir hale getiriyor. Helen Hunt sıcaklığıyla filmin kalbi. Greg Kinnear, Simon karakterine çok dokunaklı bir ruh katıyor. Bu üçlü sayesinde film gerçekten unutulmaz olmuş. Gelelim en sevdiğim bölüm filmden alıntılara. Bana kendimi daha iyi bir insan gibi hissettiriyorsun. Hayat bazen sana sadece limon verir ama sen ondan ne yapacağını seçebilirsin. Gerçek mutluluk beklemediğin anda gelir. Bu sözler filmin özünü çok güzel özetliyor. Yine benim için en unutulmaz sahnelerden bazılarını şu şekilde özetleyebilirim. Melvin'in Carol'a duygularını açıkladığı sahne. Çok samimi ve çok kırılgan. Simon'ın resim yaptığı anlar sessiz ama çok güçlü. E, yolculuk sahneleri üç karakterin bir araya geldiği kısımlar ki bunlar hem eğlenceli hem de düşündürücü sahneler. Toparlayacak olursam Benden Bu Kadar bana göre hem kahkaha attıran hem de kalbe dokunan bir film. Hayatın zorluklarını, ön yargıları ve sevginin iyileştirici gücünü çok güzel işliyor. Her izleyişimde bana şu cümleyi hatırlatıyor. Hiçbirimiz mükemmel değiliz ama sevgi bizi olduğumuzdan daha iyi biri yapabilir.